Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere Arçelik Beko Grundig televizyonlarda tkgs güncelleme ya da kanal arama nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Gördüğünüz gibi kanallarımız var ama eski kanallar ve sıralı değil. Televizyonumuz menüsü yeni menülerden, internetli menü. Menüye basıyorum. Ayarlara giriyorum. Okeyliyorum. Görüntü ayarları, ses ayarları, kaynak ayarları var. Kaynak ayarlarına geliyorum. Aşağı iniyorum. Otomatik arama var. Otomatik arama okeyliyorum. Uydu sekmesi geldi. Uydu sekmesini de okeyliyorum. Burada standart mod, TV bu, TürkSat TKGS, D-Smart TKÇ, D-Smart normal. Şimdi biz TürkSat TKGS olduğu için bu televizyonda güncelleme var. TürkSat güncelleme kanal frekansı. Bununla güncellersek hem daha kanallarımız güncel ayarlanır hem de çok az bir sürede kanallarımız güncellenir. TürkSat TKGS'yi seçiyorum. Okeyliyorum. Sağ sol alt köşede devam, maviye basarsanız devam eder diyor. Maviye basıyorum. Burada dijital TV, radyo kanalı. İsterseniz radyoyu böyle iptal edebilirsiniz. İsterseniz seçebilirsiniz. Şifreleri iptal edelim. Okeyliyorum. Evet. Sol aşağıda aramaya başlat diyor. Bakın. Aramaya başlat diyorum. Kırmızıya basıyorum. Tüm kanallar silinecek. Devam etmek ister misiniz? Evet diyelim. Tüm kanallar silinsin. Listemiz yenilensin. Evet diyorum. Bekliyoruz. HD ve SD. Yani kanalınız HD mi sıralansın, SD mi sıralansın diyor. HD'yi seçiyorum. Okeyliyorum. Gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede 593 toplam kanal 12. ayın 19'u güncel listesi dedi. Okeyliyorum. Menü, exit, exit. Okeyledim bakın.
Yazık olmuş be Gözde.
Gördüğünüz gibi kanallar sıralı bir şekilde ayarladı ve en güncel kanalları ayarladı.
Kızına ulaşmaya Valeria babasının öldüğünü öğrenince çok üzülecek.
Evet, bu kadar basit arkadaşlar. TKGS güncelleme. Bir kafanıza takılan soru varsa aşağıya yazın. Cevaplamaya çalışırım.
Amcan olanları duyunca bana ne diyecek acaba?
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.